Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar e, az olsa da yine çekmemiş ama bu sefer daha erken fark ettiğimiz için çok fazla bir şey yapmadık. Sadece tek değişen şey gece oldu.
Yap.
Ve ben geceleri çok sinir oluyorum.
Arkadaşlar anlattığımız şey e, ondan önce arkadaşlar part beşte bundan bayağı bir blok ilerleyeceğiz.
Neyse.
İrem ve Ahmet camlara ne yaptı? Buradan öyle gözüküyordu da.
Ben kırıldım herhalde.
Bu ne lan?
Öldüm.
Abo çocuk patladı.
Neyse. Öl.
En şey benim en sinir olduklarım, en sinir olduğum kişiler benim de Creeper.
Creeper benim. Benim Creeper. Creeper değil yalnız, Creeper.
İşte benim nasıl olduğunu. Emir.
Ne?
Ne diyeyim ben de bilmiyorum ki. <laughs>
Delik açtı buraya ya.
Kim?
Oha, çok full zırhlı bir tane iskelet var Ahmet, belki kullanırsın.
Nerede?
Hem de iki taneler.
E bana lazım.
Öldüreceğim.
İrem sen zaten savaşmıyorsun. Allah kapanmadı, tamam.
Nerede?
Bak şuradalar.
Hı. Git durun.
Evet bana da zaten sadece şey lazım.
Bak iki tanesi de burada. Ben burada koşturuyorum şu an.
Bum bum.
Emir benim ya.
Ya Emir.
Evet Creeper geliyor.
Emir ya.
Aa, git be.
Al eşyalar senin olsun bekle. Yine patladı. Ahmet'in eşyalarını yanlışlıkla aldım. Ahmet zaten bir kask bir de pantolon çıktı.
Emir.
Ver onları.
Bekle.
Biraz sonra öleceğim.
Emir onu öldürme.
Ben de öleceğim. Bir kalbim var.
Benim daha elli tane kalbim var. kırk dokuz tane var şu an.
Al Ahmet senin olsun.
Zırhlarımı at.
Yalnız burada kaç tane kalp var? beş tane mi?
İrem hala evde takılıyor.
Hı.
Ve
Dışarıda Enderman geziyor. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
herhalde on tane.
Peşimde Enderman var. İçeri giremez. İçeri giremez.
Geziniyor bile.
Ya içeri ışınlanırsa?
İçim
E bak ben böyle olurum. Da.
Bir dakika.
Bir de
<laughs>
Ya bizim papağan şimdi de Enderman sesi çıkarmaya çalışıyor.
ya salak.
Baksana.
Oy. Televizyon kapanmış.
Ben kapattım ya.
Hı?
Arkadaşlar. İki tane şu an. Ya bu kuşa ne yaklaşırsa onun sesini çıkarıyor.
Harbiden bu kuş niye
Evet ya.
Hadi herkes yatsın yoksa bunlar bizim peşimizi bırakmayacak.
böyle?
Ben yatamıyorum.
Ben yattım.
Abi ben bunu atıyorum ya.
Sen...
Hadi.
İrem yatamıyor.
Yatayım
Kim bilir gene dışarılarda ne, ne oluyor lan?
Şöyle.
Hi.
<laughs> Dedi bak çok komik.
Kuş yapıyor onu.
Koş.
Dur bakayım dışarıda ne var orada.
Emir baksana çalışıyor, Enderman çalışıyor.
Koşuyor mu?
Hayır, elini kullanmış çalışıyor, götürüyor.
Ben denize gidiyorum, balık tutacağım.
Ama gittikçe arkaya ışından... Ne oluyor?
Ben balık tutacağım.
Bana geliyor. Yapma.
Ay.
Ne oldu? İrem camı kıracaksın.
E ne bileyim ben ben böyle camı kırmaya başlıyor. <laughs>
Ahmet gene nelerle savaşıyor acaba?
Yok kimse. Ne oluyor?
Ana Emir.
Enderman benim peşimde. Onun haricinde bir şey yok.
Ben balık tutuyorum.
Ne bakıyorsun lan? Saldır. Anam! <laughs> Ne oluyor ya?
Yes, Emir balık aldı. Yes, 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 yes.
Ya kumla vuruyor ya. Emir şu an ben elime patlamış mısır aldım.
Hop. Hadi gelsin balık.
Sizin filminizi çekiyorum şu an.
Oh.
Şu an Emir kaçıyordu. Öldürmek haricinde. Gelsene eve.
Arkadaşlar şu an Enderman.
Ya benim burada en sinir olduğum Creeper ve Enderman. Ve ben böyle hep şeylere düşüyorum. Hani Emir birisi bana vurdu.
Ya bu bana niye saldırmıyor şimdi?
Ay, Emir yardım et. Emir, Emir, Emir.
Ne oluyor?
Öleceğim bak.
<laughs> İrem ne oluyor?
Emir zehirlendim ölüyorum. Emir zehirlendim ölüyorum, yardım et.
İrem şu an tek kalple bekliyorum ben burada.
Ya benim de iki kalbim, üç kalbim, dört kalbim, beş kalbim ölüyorum şu an. Bir kalbim var.
Oh. İ- İyi misiniz?
Emir ölüyorum.
Ölmezsin.
Ölüyorum, bir kalbim var.
Öyle olur. Bir, bir, bir kalpte kalır.
Nerede bir seni öldürmeye çalışacağım?
Ya ben
Enderman kayboldu.
Emir ben nerede soğuklayacağım seni.
ya benim şu
Okula vurulmuyor ki Enderman'ler. Işınlanıyor.
Ben seni öldürsem.
Kafam karışmıyor.
Arkadaşlar video hakkında yani uzun süredir video atmamanın nedeni böyle ara, çok fazla aralar vermemin nedeni video fikri bulamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle benim de video kanalım var. Arkadaşlar benim de video kanalım var.
YouTube kanalım desen daha iyi olur ya.
Evet, ben de YouTube kanalım var. Onları da izlemeyi unutmayın.
Biraz sesli konuş.
Benim de YouTube kanalım var. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu kadar diyeceğim şimdi.
Arkadaşlar. Ya ben bunu önceki bölüm atlamıştım ya. Bir daha deneyeceğim.
Ya Emin ben şu koyunu kaçıncı oldu böyle bir cama bakıyorum koy. Bir bakıyorum baksana.
Yok.
Koyun evin etrafında dolaşıyor.
Ben bir, bir şekilde yapmışım onu arkadaşlar. Bir daha yapamıyorum.
Ne?
Uzaktan atlama.
Uzaktan atlama nasıl bir şey?
Görürsün.
Evet, şöyle koymuşum. Evet. Ahmet.
Enderman'den mi çıkardınız bunu?
Ben hiç öldürmem.
İrem tahta kılıçla ne yapıyorsun evde? Korkuyor musun?
Evet. Ya evet, az önce şey gelmişti beni bir kalple bırakmıştı.
Al bunu ye.
Bak şöyle vurmaya başladım. Bak bir.
Lan Ahmet o senin değil.
Ben de değil ki.
Ha, o zaman İrem aldı.
Aa, ben de <laughs> nyam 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 nyam.
Ya söylesene o zaman. Çocuğu haksız yere suçluyorum.
<laughs>
Komik mi?
Yok.
E o zaman niye gülüyorsun?
Ne bileyim ben. Ben yapıyorum ki. Nyam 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 nyam. Yani ben bu sultan papağanım ne papağan bu papağan ne bileyim ben. Papağan zaten onu da daha bilmiyorum papağan diyorum ama.
Al İrem bunu.
Evet bu.
İki, ikinize de bir kılıç veriyorum. Al.
Bu ne?
Al bu İrem'in. Ha of, havai fişek şeyi. Ahmet onu niye yaptın? T N T yapardık onun yerine.
Ah, ben yaparım.
Sen neredesin? Ha buradaymış.
<laughs>
İyi.
Al ta taş kılıç. Taş kılıç verdim sana hey.
Kaymıyor.
Benim şeyim ben o taş kılıcı gördüm.
O taş kılıç bana mı geldi?
Yok anne.
İre, sen de mi? Tamam. Artık doğru düzgün şeylerle savaşırsınız. Ya bu on bir
Demir be.
Ben savaşmayı düzgün bilmiyorum.
tane çürük et. Vallahi çürük et yiyorum. Yemeğim olduğu halde çü çürük et yiyorum.
<laughs> Neden?
Bir şey olmaz.
Geberdin ama.
Yok be. Açlık veriyor sadece.
Ama çok yiyince gebertiyor.
Peki neden yiyor?
Yo çeki çok yiyince gebertmiyor bu arada. Açlığın en iyisi bu.
Yo.
Bak herkes e, açlıktan ölecek noktaya gelmiştir. Ve e, herkes açlıktan ölecek noktaya gelmiştir ama zo- zombi etini bulduktan sonra kurtardığı anlar bile olmuştur arkadaşlar.
Aa, kurt.
Adım kadar eminim.
İrem neredesin?
Kurt buldum.
Ben ben beslerim onu, dur.
Bende de.
Neredesin sen?
Ben de ne bakıyorsun lan?
Neredesin İrem?
O zaman gelsene, evin arkasındayım oğlum.
İrem çok uzaklaşmışsın evden. Yalnız o sana avlayacakmış gibi. İlk, ilk kim bütün kemikleri yedirirse onun olur.
Gel bili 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 gel. Bende kemik yok.
Bende var. Ye!
Büyük be.
Ahmet dur. Bana versene.
Yedin yedin doymadım be.
Ver oğlum. Oha hayvan bütün kemikleri yedi. <laughs> Bak şimdi.
Hayvan be.
Öldüreyim mi?
Öldürme öldürme.
Bana ne bakıyorsun?
Bak şimdi delirteceğim ben onu. Arkadaşlar özür dilerim ama. Yok ya da öldürmeyelim ya. Öldürmeyelim hayvan. Oha nasıl duruyor lan, tövbe estağfurullah. Ya vurma ana. <laughs> Ahmet öldürme öldürme öldürme.
Gelin.
Git git. Kaç sen, kaç kaç kaç.
Ya neden vurdun hayvana?
Kaç.
<laughs>
Ahmet eve kaç. Eve kaç.
Ben de vursam mı acaba ya?
Hayır hayır hayır.
Kovalıyor. Gidiyorum.
Kaç eve, eve kaç.
<laughs> Ya. Tiple ana. Bıraktı seni, tamam.
Hayır bırakma, o bana geri gelecek.
Gelmiyor.
Gelirse var ya. Ne yaparım ben onu?
Eve, eğer ben yanlışlıkla vurursam bak şöyle böyle bir tane adam var ya, bak şöyle yapıyor. Evet bak. Osman <laughs> diyor ya.
Ahmet onu, Ahmet niye çiğ etiyorsun?
Şeyde.
Açım.
<laughs>
Açım. Doğru cevap. Aç olduğunu biz de biliyoruz Ahmet. Ondan yediğini biz de biliyoruz. Ya niye vuruyorsunuz hayvana ya?
<laughs>
Arkadaşlar kardeşim ayağını vurdu.
Geliyor mu?
<laughs>
<laughs>
Ya niye bu kadar gülüyorsunuz?
Ne bileyim.
Hala acıyor. Acı.
Arkadaşlar bu arada İrem gene neye şaşırdın?
Aa, minik katır. <laughs>
Ya yeter ya. Tamam artık.
Bebek katır.
Tamam yeter artık, gülmeyin.
Eşeğe benziyor.
İrem katır zaten eşekle atın birleşimiyle oluşan bir şey.
Bebek. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Bizim evde şöyle bir şey var. Siz belki görmüş olabilirsiniz ama
Evet.
burada bir tane balta var.
Ben koydum onu.
Ama biliyoruz, senden başka kim koyacak zaten.
Aa, evet mavi papağan.
Ar- arkadaşlar ya Ahmet, ben biliyordum zaten senin öyle dediğini.
Evet mavi papağan gördüm.
Dediğini dediğim. Ya ben niye konuşamıyorum ya?
Tam da mavi papağan gördüm. Çok tatlı.
Mavi papağanı öldürün.
Hayır.
Hayır ya.
O zaman bırak. Geçsin hayvan. Zaten bu hayvan öyle kaldı. Geziye çıktı.
Hayır.
Ta geziye çıkana kadar orada kalsın bari.
Nerede?
Hayvan zaten ölmüyor. Canı falan gitmiyor.
Hayvan orada çekirdek patlatmış yiyor.
Ne güzel işte. Biz orada habire geberiyoruz. O orada bekliyor sadece.
Evet çekirdek patlamış. Ne neden?
Yani çekirdek patlamıştı.
Çekirdek patlamış yiyor diyor.
Bende kaç barut var? Hepsini Ahmet almış.
Yok bende barut falan yok.
E çünkü hepsiyle havai fişek yaptın Ahmet.
Barut mu?
Barutla yapılıyor tabi.
Barut mu?
Creeper'lardan çıkan şey. T N T yapıyorsun ya.
Ha.
Senin yüzünden gitti onlar.
Katırlar neden böyle?
Ya İrem bırak şimdi katırı matarı. Bu ne lan?
Gece oluyor sonunda.
Bence arkadaşlar bu videomuz çok uzun olmasın. İrem, Ahmet gelin videoyu bitirelim.
Ya.
Güneş batımında böyle.
Oh.
Çabuk gelin. Güneş batmak üzere.
Evet ben koşamıyorum.
Güneş batmak üzere gelin. Ahmet gitme gitme.
Koşamıyorum ki.
Gitme.
Gel.
Çok güzel görüntü var.
İlhan al bunu.
Gel diğer tarafıma. Bak bu tarafa. Ahmet bırakın şimdi güneş batıyor. Arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Abi İrem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, ben ne diyecektim onu da unutturdunuz ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki... Ya ben... Ahmet. <laughs>
<laughs>
Var var var.
Neyse bir sonraki görüş bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.